Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dino hakkında soru cevap yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi Dino 5 yaşına kadar altına kaka yaptı. Evet. <laughs> Evet. O yüzden çok komik bir şey. Siz lütfen hayali karakterinizin hakkında yani insanlara söylemeyin. Ama ben söylüyorum. Video için söylüyorum. Ama siz video için söylemeyin. Tamam mı? Şimdi ikinci sıra geliyor. Dino aslında Erzurumlu. Evet arkadaşlar, Dino Erzurumlu. Şimdi ilk önce bir Dino'yu çıkaralım. Öyle sonra ise kızsın bize, ne yapacak yani? Kızsın sadece, zaten kızıyor hep. Hep kızıyorsun deriz biz de. Merhaba. Merhaba. Şu an videodayım. Ha tamam, hadi yine. Hazırlandın mı? Evet. Şu odaya gideyim. Şimdi Dino duymasın, gelemiyor zaten. O yüzden çok mutluyum. Böyle. Yani arkadaşlar. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi ikincisini söyleyeyim ama ilk önce günlüklerimize baktık. Sonra alırım. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumu söylüyorum. Ama ilk önce bir oyuna girsek iyi olur. Çünkü oyuna girince daha eğlenceli oluyor bana göre. Dino'nun gerçek adını söylüyorum. Dino'nun gerçek adı Berkay. Evet, Berkay. Gerçek adı Berkay. Evet arkadaşlar. Her neyse, bir oyunum dondu. <laughs> Bir iki dakikalık sadece oyunum dondu. Yok, bir iki saniyelik dondu oyunum. Neyse. Şimdi bir oyuna gidelim. Sıkıldım ben buradan. Öf ya, sıkıldım ama ben. Oyunum dondu. Evet, şimdi buradan çıkalım. Unutmuşum. Çok mantıklı gerçekten. Niye buradan <laughs> giremiyorsak? Ay, yanlış yere girdim. Evim de o kadar dolu ki hiçbir yeri tahmin de edemiyorum. Bu arada bir keresinde ben ev düzenleyemiyordum. Siz düzenleyebiliyor muydunuz? Ay, ben düzenleyememiştim. Kabus gibi bir şeydi.
Ay ben nereye gidiyorsam artık oyununa girmek istiyorum yani. Şimdi telefonumu açacağım. Burada. Burayı çok seviyorum ben. O yüzden hep burada kalmak istiyorum. Arkadaşımla hep burada oynuyorum. Böyle yani. Arkadaşlar bence <laughs> siz de bence böyle yerlere gidin. İlk önce bir adminin oyununa girelim. Adminin oyununu pek beğenmedim. Zaten 10 kişi girmiş. Hiç kimse beğenmemiş. Admin diye bir oyun var. Sonra ona da gireriz. Ay, siyah ekran. Petim var. Petimi gördüm. Yani Dino'yu gördüm. Alamıyorum. Allah kahretsin. Elmasım yok. Biri beni öldürüyor. Ölmek istemiyorum bak. Zaten hiçbir şey. Bir de kızlar varken koymuş ismini. Ay öldüm. Buraya gideyim hemen. Çünkü silahım yok. Allah. Neyse. Oğlum, o nasıl bir hareket ya? Evet. Şimdi. Neyse Margarita arkadaşım varmış. Margarita görüşmek istemiyorum. Margarita arkadaş olarak demiyorum. Bu da bana taktı ha. Tur sonu. Ay ben sonuncu oldum. Oyunum dondu. Çıkalım ya. Canım sıkıldı. Hayal meyal görünmeyelim. Evet. Oha. Şimdi çıksa iyi olacak da inşallah hayal meyal yeni gelenleri öldürür. Bence çıkalım ya.
Çıkalım, çıkıyoruz. Maalesef görüşürüz. Bye. Evet. Çıkamıyorum. Evet, tamam. Come here. Evet. Şimdi arkadaşlar. Hadi ama yani. Sen de ne bekletiyorsun? Üf, canım sıkılıyor. Konu döndü, cidden konu döndü. Allah. Ekranı niye kırmızı? Sizde de böyle mi arkadaşlar? Ay dondu oyunu. Kasıyor. Bayağı kasıyor. Oha. Şimdi en iyisi pizza golü oyununa girsek mi? Bilmiyorum. Evet. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Oyunum dondu ya. Oyunum dondu. Oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza yorum yazmayı ve like